Otobüsle mi gitsek ne olur? Bir kerecik.
Sanki kalabalık malabalık olur şimdi. Hello, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince, yani derslerimde vakit buldukça. Hazırlanma videosu istemiştiniz. Onu çekeceğim. Bugünkü videoyu açma sebebim İşkur kurası olacak. Onu sizlere çekmek istiyorum. Başka amfiyi zaten çekmiştim sizlere. Öyle. Zaten dediğim gibi her anım bir anı. Bunları çok çok iyi değerlendireceğim. Yani çıkıp çıkmayacağı konusunda emin değilim. Hani çıkacağını düşünmüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Sonrasında hayal kırıklığı yaşamamak için hep alıştırdım kendimi. Böyle. Bu arada ev mevzusunu sormuşsunuz da arkadaşlar, ben o işten vazgeçtim. Yani güvenlik açısından vazgeçtim. <clears throat> Çünkü üniversiteler 4 yıllıklar 3 yıla düştü. Ben de bir sene için gerek yok dedim. Sonrasında Erasmus düşünüyorum zaten. Yani yurda bağımlı kaldık ama bilmiyorum. Yani hala içimde bir umut var. Belki seneye değişir. Hadi ben sizi İşkur kurasına götüreyim. Hadi bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar tekrardan. Videoyu en son yurttan çıktığım zaman kapatmıştım. Bu arada kusura bakmayın, hıçkırığım var, özür dilerim. Şimdi ananaslı çayımı içiyorum. Sizlerle ananaslı çayımla beraber bir sohbet yapmak istiyorum. Söz vermiştim size, İşkur'da video çekecektim ama hani bu torpilli, liyakatsizliği görmenizi istemedim. İnanın o kadar saçma sapan şeyler oldu ki burada telif yememek için anlatmak istemiyorum. Ama şunu biliyorum, en azından beni izleyen bir kitle var. Beni seviyorlar. Hani tepki vermeniz çok güzel. Yorumlardaki bütün isteklerinizi tek tek değerlendiriyorum. Okul öncesi hazırlanma videosu istemişsiniz. Bunu da değerlendireceğim. Yarın dolu dolu bir vlog çekmek istiyorum. Hem sıfırdan, yani sabah uyandığımdan itibaren okula giderken okulda ders anlatan hocayı çekmem ama genel bir ders işleyiş hakkında kısa bir video yapabilirim belki, bilmiyorum. Olursa tabii ki, çünkü bahsettiğim gibi insanların yüzlerinin görünmesini istemem. Sonrasında sıkıntılar falan olmasın diye. Velhasıl kelam İşkur kurası olmadı büyük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu torpil olayları çok fazla döndü. Yani en azından umut her zaman var. Umudunuzu hiçbir zaman kırmak istemem. Bu arada çayımı içeyim tekrardan.
Zaten öğretmenimiz de izin vermemişti kuraya gitmemize. 50 kişinin adı okundu, ben yoktum. Bilmiyorum yani hocalar da gıcık olabiliyorlar bazen. Hocayla alakalı bir şey. Sonrasında zaten derslere tekrardan katıldım. Okul dönüş vlog istedim. Hani dedim bir çekeyim de tekrardan o. Zaten yolu biliyorsunuz. Onu dedim bir çekeyim ama sonrasında telefonumun şarjı bitmişti. Ama söz yarın dolu dolu bir vlog gelecek. Zaten videonun başında bahsetmiştim. Bir arkadaşımız ev mevzusunu sormuştu bana. Tekrardan bir açıklık getirmek istedim. Hani kendim açıklama yaptım ama daha detaylı bir açıklama yapayım. Şimdi arkadaşlar burası küçük bir şehir zaten. Herkes birbirini tanıyor. Ki emlakçılarla alakalı çok da iyi şeyler duymadım. Eğer ki bir kızsanız yurt güvenli ama yurdun güvenlik dışında hiçbir avantajı yok. Bunu da bilin istedim. Yani hala ilk videomdaki gibi şey savunuyorum. Kendi ilinizde bir üniversite kazanın. İnanın ne kadar kötü olursa olsun aile evi her zaman çok daha iyidir. Yani yurtta da 11'den sonra giremiyorsunuz ki zaten ailenize haber veriliyor falan. Yemekleri çok kötü. Bakın asansörümüz bozulmuş. 2 tane asansörümüz bozuldu. İkisini de yaptırmıyorlar ve idareye gittiğimiz zaman ne olacak birazcık da spor yapın falan gibi bir dönüt aldım. Yani çok istiyorsanız kendiniz çıkın gibisinden bir şeyler söyledi arkadaşım. Ben de aynı şekilde destekledim. Yarın bir daha görüşeceğiz bu asansör konusuyla alakalı. Birisi zaten bozuktu. Yapıldı, tekrardan bozuldu. Diğerinde de bir kız arkadaşımız asansörün içinde 45 dakika boyunca kaldı. Ve onun yaşadığı travmayı düşünebilirsiniz. Yani biraz hayal edebilirsiniz. Hani zaten arama şeyi de çalışmıyor. Arama tuşuna basıyorsunuz ya, acil tuşu mu diyorlar. Arama tuşu işte her neyse. O da çalışmadığı için arkadaşımız 45 dakika boyunca yurttaki asansörde mahsur kaldı. Ama şöyle söyleyeyim. Biz 5 katlı bir bloktayız. Yani 5 katlı A blok 5 katlı ve biz en son katında kalıyoruz. 5. katında. Düşünebiliyor musunuz? Her sabah 5 kat in çık. Yani acil işimiz olmadığı sürece inemiyoruz da aşağıya. Gerçekten zor oluyor bizim açımızdan. Ne zaman yapılır hiç bilmiyoruz. İnanın o dolap kilidi videomdan sonra asma kilit falan aldım. Ancak kendi getirdiğim kilitle şu an dolabımı kilitleyebiliyorum. Yok dolap şişmiş, yok bilmem ne saçma sapan bahanelerle kilit kırıldı. Bir şeyler oldu, anahtar kilidimin içinde kaldı falan filan. Böyle şeyler oldu.
Yani yurdu tavsiye etmiyorum ama eve de çıkın diyemiyorum. En iyisi sadece şu an tek söyleyebileceğim kendi ilinizde bir üniversite kazanın arkadaşlar. Hani burada beni izleyen bir kitle var zaten biliyorum, bilinçli Allah'tan sayemde bilinçlisiniz. Ama diğer arkadaşlarım için de yani artık il dışı kazandıysanız da yatay geçiş falan filan yapmaya çalışın. Şimdi üniversiteler de 3 yıla düştü arkadaşlar. Bunun düzenlemesini bekliyorum. 240 AKTS var normal bizim tamamlamamız gereken mezun olma şartında. Bunu 180 düşürmeyi planlıyorlar. ÖSYM ya da YÖK hangisi bilmiyorum. Bu eğer 180 düşerse biz otomatikmen zaten mezun olmuş olacağız 3 yılda. Şöyle bir şey de var. İkinci bir tasarı. Zaten önceki yıllarda 3 yılda mezun olma şansı veriyordu YÖK. Yaz okullarına kalarak, üstten ders alarak. Bunu tekrar hayata geçirmek istiyorlar ama böyle bir şey olursa bence çok fazla tepki olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten böyle bir uygulama vardı. Ya da neden böyle bir uygulama yapıldı? Tekrardan böyle bir şey yapılma gereği duyuldu. Sözde işte yaz okullarını canlandırma amacı falan filan saçmalıyorlar. Yani büyük bir ihtimal arkadaşlar 180 krediye düşecek ve biz 3 yılda mezun olacağız. Bu benim açımdan iyi oldu arkadaşlar. Çünkü zaten ben burada 4 sene kalmak istemiyordum. Şöyle söyleyeyim, zaten hani memur falan olunca daha çabuk atanacağım. İşte burada düşünün memuriyet iş hayatına daha fazla, daha erken atılmışım. Daha fazla ne? Daha erken atılmış olacağım. Yani dediğim gibi benim açımdan iyi oldu. En azından yüksek lisansımı da daha çabuk bir şekilde yapacağım. Bu arada kolyemi de şöyle göstereyim. Artık hep ders konuşuyoruz ya, arada dedim bir başka muhabbet açayım. Kolyemi geçen çarşıdan aldım. Arkadaşlar geçen gün çarşıya gittim arkadaşımla beraber ama çekmeyi unuttum. Ya o kadar çok böyle mutlu oluyorum. Mutlu olduğum anları çekmeyi unutuyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Anca bu yurtta falan aklıma geliyor. Bir de dertleşmeye insanın ihtiyacı oluyor. Yani ben sadece dertleşmek amacıyla da açıyorum. Ki bana kızmayın. Zaten bakın fakültemi gösterdim. Fakültenin içini gösterdim. Okulumun girişini gösterdim. Yurdu tanıttım. Bir işte bu ders işleyiş hakkında bir şeyler göstereceğim. Yarınki derslerimizde yarın genel işletme ve genel iktisat derslerimiz var. Sabah kalkma videosuyla beraber, yani sabah kalkacağım, normal işte üst giyinme, hazırlanma şeyinden sonra okula gideceğim. Okuldan sonra size işte aradaki ders nasıl işleniyor, üniversiteyi merak ediyorsunuz. Belki benim üniversiteye giden takipçilerim vardır, hiç bilmiyorum. Bir tane takipçim yorumlara yazmış da okula giderken hazırlanma videosu çekebilir misin diye. Tabii zevkle çekerim yani, hani bana videolarımı izlediğiniz zaman içerik tavsiyesi de verin arkadaşlar. Çünkü ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani hep aynı şeyleri çekiyorum. Hadi kendi memleketim İzmir'de olsam okey söylerim ama şu an burada yapılacak çok fazla bir şey yok. Çünkü ben de yurttan okula gidiyorum, okuldan yurda geliyorum. Arada bir çarşıda işim olduğu zaman, çarşıda çok fazla büyük değil yani. Hani işte bir kalenin orası var. Kars'ı bilenler bilir zaten arkadaşlar.
Öyle. <clears throat> Yani yarın için çok güzel bir video düşünüyorum. Bu videomda beni mazur görün arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi zaten İşkur çıkmadı. Büyük bir ihtimalle listeye daha bakmadım tam olarak ama çıkmamıştır. Yani <laughs> garibanın yüzü güler mi? Neyse, çok ihtiyacım da yok, Allah'a şükürler olsun. Benim zaten burada arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Başta da söylediğim gibi her videomda tekrarlıyorum, artık ben de sıkıldım. Bu kanalı üniversite anılarımı çekmek için açtım. Yani benim buradan para kazanma ya da işte beğenme gibi bir amacım yok. Ama şunu fark ettim arkadaşlar. Benim hayvanları paylaştığım video daha çok beğeniliyor. Yani mesela geçen inekleri paylaştım. Daha sonra köpeğim vardı. Dedemin bekçilik yaptığı yerde köpek, onu paylaşmıştım. Hani hayvanlarla alakalı vloglarım çok fazla beğeniliyor. Kanalımı bu yöne doğru da ilerletmeyi düşünüyorum. Hani okula giderken okul aralarında kedi köpek gördükçe onların videolarını çekerim, shorts videolarımı atarım. Çünkü shortslarla daha çabuk büyüdüğümü fark ettim. Hani video kitlem ne kadar çok kişiye ulaşırsa aslında o kadar benim için iyi olur. Çünkü dediğim gibi hem anılarımı paylaşıyorum hem de burada bir bilgilendirme yapıyorum. Üniversiteyle alakalı bildiklerimi anlatıyorum. İşte yurt, bu başvuru tarzı, işte KYK bursu başvurusu falan filan. Hani bilgilendirme amaçlı da iyi olur. Bakın fark ettiyseniz ben zaten söylemiyorum işte videomu beğenin, kanalıma abone olun. Çünkü öyle bir diyorum derdim yok benim zaten. Sadece burada insanlara bir yararlı olmaya çalışıyorum. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Yarınki vlogumu bekleyin. Bunu da bugün editleyip yüklemeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Yani ilk baştaki bu arada hayvanları da sabah burada bizim mera var yurdun karşısında. Orada koyunları otlatırken çekmiştim. Çok hoşuma gitti. Videonun girişine onu koyacağım. Sonrasında KYK kahvaltısı falan filan ve işte bugünün böyleydi. Evet. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.